Merhaba ve sadece sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizde Alfa Yayınlarından çıkan Kimya Kitabı, Büyük Fikirleri Kolayca Anlayın kitabından bazı alıntılar var. Bu alıntılara bakarak kimyanın dünyamızı nasıl kökten değiştirdiğini konuşacağız. Ama sadece iyi yönlerini değil, özellikle bazı önemli keşiflerin hem getirdiği o müthiş faydaları hem de yarattığı ciddi sorunları, yani işin iki tarafını da anlamaya çalışacağız.
Evet, amacımız da zaten sadece bize sağlanan bu alıntılardan yola çıkarak kimyanın modern hayattaki o karmaşık, hatta bazen çelişkili rolünü sizin için biraz daha netleştirmek. Rehberimiz bu metinler olacak.
Harika. Pekala, o zaman başlayalım. Bu kaynaklar bizi kimyanın antik çağlardaki ilk adımlarından alıp bugünkü o merkezi bilim dediğimiz yere ve getirdiği ikilemlere taşıyor. İlk durağımız kimyanın daha çok bir zanaat olduğu zamanlar. Metinler işin köklerinin bayağı eskiye gittiğini söylüyor, değil mi?
Kesinlikle. Kitap alıntıları gösteriyor ki kimyanın ilk adımları aslında çok pratik ihtiyaçlardan doğmuş. Antik çağlarda sabun yapımı, cam üretimi, işte metallerin eritilmesi, saflaştırılması, bunlar hep günlük hayatı kolaylaştıran şeyler. Mesela damıtma tekniği ilk başta parfüm ve alkol üretimi için kullanılmış.
Hı hı. Hatta metinlerde ilginç bir detay var. Tarihteki ilk belgelenmiş kimyager olarak M.Ö. 1200'lerde yaşamış Babil kökenli bir kadından bahsediliyor. Taputi Bellatte Kalim. Kraliyet için parfümler hazırlarken kullandığı yöntemleri, yani özütleme, damıtma gibi işlemleri, tarifleri kil tabletlere kaydetmiş. Vay, çok ilginç. Yani kimya en başından beri sadece erkek işi değilmiş aslında.
Aynen öyle. Bu da önemli bir nokta.
Bu pratik işlerden sonra sanırım işler biraz daha gizemli bir yöne kayıyor. Simya dönemi. Kitap nasıl anlatıyor bu dönemi? Sadece altın yapma hayali miydi olay?
Metinler tam da bu yaygın yanılgıyı düzeltiyor aslında. Evet, o felsefe taşını bulup metalleri altına çevirme, ölümsüzlük iksiri falan hedefleri var ama simya bundan çok daha fazlasıymış. Alıntılar diyor ki bu dönem aslında maddeyi anlama yolunda önemli bir arayış ve ciddi bir deneyim birikimi sağlamış.
Hmm.
Mesela arsenik ve fosfor gibi elementler ilk defa Alman simyacılar tarafından bu arayışlar sırasında ayrıştırılmış. Hatta o kullandıkları şifreli dil var ya, kaynakta geçen güneşi yutan yeşil aslan gibi ifadeler.
Evet.
Yöntemlerin laboratuvar tekniklerinin gelişmesinde bayağı kritik bir rol oynamış.
Anladım.
Peki bu dönemden öne çıkan özel bir isim var mı alıntılarda? Paracelsus diye birinden bahsediyordu sanırım.
Evet, Paracelsus. İsviçreli bir hekim ve simyacı. Metin onu tıp dünyasında epey radikal bir figür olarak çiziyor. Yerleşik düzene kafa tutan biri. Hatta derslerini Latince yerine, ki o zamanın akademik diliydi, halkın dili olan Almanca vermesi bile başlı başına bir olaymış o dönem için.
İlginçmiş gerçekten. Nedir peki onun en önemli katkısı?
Paracelsus'un en çarpıcı katkısı, metinlerde de vurgulandığı gibi, toksikoloji biliminin temelini atan o meşhur ilkesi. Her madde zehirdir. Zehir olmayan madde yoktur. Zehri ilaçtan ayıran dozudur.
Müthiş bir söz, 16. yüzyıl için inanılmaz.
Kesinlikle. Kitapta anlatıldığına göre Paracelsus tedavilerinde o zamanlar çok tehlikeli görülen arsenik, civa, kurşun gibi maddeleri kontrollü dozlarda kullanmış. Mesela frengi tedavisinde civa merhemi kullanması buna bir örnek. Yani bir kimyasalın etkisinin sadece miktarına bağlı olduğu fikrini, düşük dozda faydalı, yüksek dozda zararlı olabileceğini ilk fark edenlerden.
Bu kimyanın o iki yüzlü doğasına dair çok erken bir farkındalık aslında.
Aynı öyle. Hem şifa hem zehir olabilme potansiyeli. Metnin ana temasıyla da çok uyumlu bir örnek bu.
Peki biraz zaman atlayalım. 19. ve 20. yüzyıllar. Sanayi devrimiyle kimyanın çehresi tamamen değişiyor. Kaynaklar bu dönüşümü nasıl anlatıyor? Fosil yakıtların rolü ne olmuş mesela?
Metinler sanayi devriminin kimya için tam bir dönüm noktası olduğunu vurguluyor. Özellikle kömürün yaygınlaşması sadece enerji sağlamamış, aynı zamanda kimya endüstrisi için yepyeni bir ham madde kaynağı sunmuş. Kömür katranı.
Ma, kömür katranı.
Evet, buradan da çok ilginç bir keşif hikayesi çıkıyor. 1856'da William Henry Perkin adında genç bir İngiliz kimyager, aslında sıtma ilacı kinin sentezlemeye çalışıyor ama kömür katranının bir yan ürünü olan anilinden tamamen tesadüfen ilk sentetik boyayı buluyor. O parlak mor renkli anilin morunu, yani muvini.
Vay canına, bir hatadan koca bir endüstri doğmuş yani. Ama bu parlak renklerin karanlık bir tarafı da varmış galiba, değil mi alıntılara göre?
Maalesef aynen öyle. Kitap bir yandan bu sentetik boya endüstrisinin patlamasıyla ekonomik gelişme olduğunu, modanın demokratikleştiğini falan anlatırken diğer yandan madalyonun öbür yüzünü de gösteriyor. Bu yeni fabrikalar üretimde kullandıkları arsenik gibi zehirli kimyasalları doğaya salmaya başlamışlar.
Hı hı.
Metinde verilen örnekler bayağı çarpıcı. İsviçre'de J.C. Muller-Pack, Fransa'da Renard Frères gibi boya fabrikaları, bunların atıklarıyla yeraltı sularını kirlettiği, çevre köylerde ciddi hastalıklar hatta ölümler yaşandığı anlatılıyor.
Hatta bu yüzden kapatılmak zorunda kalmışlar.
Anladım. Yani kimyasal ilerlemenin bedelleri çok erken ortaya çıkmış aslında, çevre ve sağlık sorunları.
Kesinlikle. Bu da bize bunu gösteriyor.
Kimyanın gücünün belki de en net hissedildiği alanlardan biri de patlayıcılar olmuş. Metinler barutun tarihine nasıl değiniyor?
Alıntılar bizi barutun kökeni için miladi sen 1040 civarı Çin'e götürüyor. Zheng Gong Liang diye birinin yazdığı metinlerde bilinen en eski barut tarifleri varmış. Formül de basit aslında. Güherçile yani potasyum nitrat, odun kömürü ve kükürt.
Klasik formül.
Evet. Kitap diyor ki bu icat Moğol istilalarıyla önce Avrasya'ya yayılmış. Sonra Arap dünyasındaki mucitler, mesela Hasan er-Rammah diye biri 13. yüzyılda 100'den fazla barut tarifi derlemiş, bu not edilmiş. Ardından da Haçlı seferleri ve ticaret yollarıyla Avrupa'ya ulaşmış.
Kullanım alanları da başta askeri tabii.
Evet. Toplar, tüfekler. Ama ilginç bir detay, barutun sivil mühendislikte de kullanıldığı. Mesela Fransa'daki Malpas Tüneli'nin yapımında 17. yüzyılda kayaları patlatmak için kullanılmış.
İlginç. Sonra Alfred Nobel sahneye çıkıyor ve işler daha da patlayıcı bir hal alıyor. Nobel'in katkıları nasıl anlatılıyor?
Evet, Alfred Nobel'in çalışmaları patlayıcı teknolojisinde resmen bir devrim yaratmış. Metinler anlatıyor ki Nobel o çok tehlikeli ve kararsız sıvı olan nitrogliserini bir şekilde evcilleştirmeyi başarmış. Nitrogliserini kizelgur denen emici bir toprakla yani diatomlu toprakla karıştırıp çok daha güvenli, kullanışlı bir patlayıcı olan dinamiti icat ediyor. 1867'de de patentini alıyor.
1867 ama durmuyor sanırım.
Durmuyor, evet. 1875'te bu kez nitrogliserini pamuk barutuyla yani nitroselülozla birleştirip daha da güçlü, jelatin gibi bir patlayıcı olan jelinyiti yani dinamit lokumunu geliştiriyor.
Vay. Bunlar tabii endüstriyi uçurmuştur.
Kesinlikle. Madencilik, tünel açma, yol yapımı gibi alanlarda müthiş bir ilerleme sağlamış, endüstriyel kalkınmayı acayip hızlandırmış ama kitap aynı zamanda bu gücün yıkıcı potansiyelini de gösteriyor. Dinamitin ilk kez 1870'teki Fransız-Alman Savaşı'nda bombalarda kullanıldığı belirtiliyor. Kat be kat arttıran bir araç olmuş. Tam da konumuzun özeti gibi. Fayda ve zarar bir arada.
20. yüzyıla geldiğimizde ise kimya hem büyük mucizeler yaratıyor hem de insanlığı daha önce hiç görmediği tehditlerle yüzleştiriyor. Metinlerdeki ilk büyük örnek Haber-Bosch süreci sanırım. Neden bu kadar önemliymiş bu?
Kesinlikle çok önemli. Kitap alıntıları Alman kimyagerler Fritz Haber ve Karl Bosch'un 20. yüzyıl başlarında geliştirdiği bu yöntemin insanlık tarihinin en önemli buluşlarından biri olduğunu söylüyor.
Neden peki?
Çünkü bu yöntemle atmosferdeki o neredeyse sınırsız miktardaki azotu kullanarak sentetik amonyak üretmek mümkün hale gelmiş. Amonyak da sentetik gübrelerin temeli. Bu, dünya genelinde tarımsal verimliliği inanılmaz ölçüde arttırmış, Ve gezegenin artan nüfusunu beslemeyi mümkün kılmış.
Hmm.
Uygarlık yeterli gıda tedariki olmadan ne evrimleşebilir ne de varlığını sürdürebilirdi diyor. Yani Haber-Bosch süreci olmasaydı bugünkü dünya nüfusunun belki yarısı var olamazdı. Bu kimyanın hayat kurtaran yüzünün en net örneklerinden biri.
İnanılmaz bir etki gerçekten. Ama Fritz Haber isminin geçtiği yerde genellikle bir ama da oluyor. Metinler bu karanlık tarafa nasıl değiniyor?
Evet, maalesef öyle. Kitap, Haber'in bu büyük fayda sağlayan buluşunun yanında aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın kimyasal silah programının başındaki isim olduğunu da belirtiyor. Hatta 1915'te Ypres'te müttefik siperlerine karşı yapılan ilk büyük ölçekli klor gazı saldırısını bizzat yönettiği anlatılıyor.
Of!
Metinde klor gazının askerlerin ciğerlerinde hidroklorik aside dönüşerek nasıl korkunç bir şekilde boğulmalarına yol açtığı tarif ediliyor. Bu, kimyanın en karanlık yüzlerinden biri. Bilimin kitlesel ölümler için kullanılması.
Çok acı.
Daha da kötüsü bu kapı bir kez açılınca devamı gelmiş. Alıntılarda daha sonra Alman kimyagerlerin aslında böcek ilacı yani pestisit geliştirmeye çalışırken tesadüfen sarin gibi çok daha ölümcül sinir gazlarını buldukları ve bu tür silahların maalesef 20. yüzyılın sonlarında Halepçe'de 1988 ve Tokyo metrosunda trajik şekillerde kullanıldığı da hatırlatılıyor.
Evet, hatırlıyorum o olayları.
Metindeki Ban Ki-moon alıntısı da durumu özetliyor zaten. Kimyasal silahların 21. yüzyılda yeri yok. Haber'in hikayesi bir bilim insanının çalışmalarının nasıl hem yaşamı destekleyip hem de yok edebileceğinin trajik bir örneği gerçekten.
Gerçekten tüyler ürpertici bir ikilem. 20. yüzyılın bir başka harika icadı da arabalarla ilgiliydi sanırım. Motorlardaki o vuruntu sesini kesen bir katkı maddesi.
Evet, tetraetil kurşun yani kısaca tel. Kitap bu maddenin 1920'lerde geliştirildiğini ve benzinli motorlarda o rahatsız edici vuruntu sesini engellemek ve performansı arttırmak için benzine katıldığını anlatıyor. Gerçekten çok etkili bir çözümmüş ve hızla tüm dünyada yaygınlaşmış. Otomobil endüstrisi için başta bir tür mucize gibi görülmüş.
Ama yine bir ama geliyor tahmin ediyorum. Bu mucize katkının bedeli ne olmuş?
Bedeli çok ağır olmuş ve bunun ortaya çıkışı da ilginç bir bilimsel dedektiflik hikayesi aslında. Metinlerde Amerikalı jeokimyacı Claire Cameron Patterson'ın hikayesi anlatılıyor. Patterson aslında yeryüzünün yaşını hesaplamak için çok hassas kurşun ölçümleri yapmaya çalışırken laboratuvar örneklerinin sürekli atmosferden gelen kurşunla kirlendiğini fark ediyor.
Hmm.
Bu durum onu atmosferdeki kurşun seviyelerini araştırmaya itiyor. Grönland gibi uzak bölgelerdeki buzullardan aldığı örnekleri inceleyince şok edici bir şekilde telin kullanılmaya başlanmasıyla atmosferdeki kurşun seviyelerinin yüzlerce kat arttığını tespit ediyor.
Yüzlerce kat mı?
İnanılmaz.
Evet, kitap, Patterson'ın bu kurşunun ezici çoğunlukla kurşunlu benzinden geldiğini ve bunun halk sağlığı için ciddi bir tehdit oluşturduğunu kanıtladığını anlatıyor. Hatta bulgularını ABD Kongresi'ne sunuyor ve bu, o büyük petrol ve kimya şirketlerinin müthiş direnişine rağmen 1970'teki temiz hava yasasıyla başlayan bir süreci tetikliyor. Bu süreç ancak 2021'de Cezayir'in son ülke olmasıyla küresel olarak tamamlanıyor ve kurşunlu benzin tamamen yasaklanıyor.
Yani tek bir bilim insanının inadı ve çalışması küresel bir değişime yol açmış. Peki bu yasağın somut faydaları olmuş mu? Ölçülebilmiş mi?
Olmaz mı? Metin, Birleşmiş Milletler Çevre Programı'nın yani UNEP'in bir raporuna atıfta bulunuyor. Bu rapora göre kurşunlu benzinin küresel olarak yasaklanması sayesinde yılda 1,2 milyondan fazla insanın erken ölümü engellenmiş, ayrıca küresel ekonomiye trilyonlarca dolar katkı sağlanmış. Bu, kimyanın yarattığı devasa bir sorunun yine bilimin, yani Patterson'ın araştırmalarının ve uluslararası işbirliğinin sayesinde nasıl çözülebildiğine dair umut verici bir örnek olarak sunuluyor.
Çok etkileyici. Benzer bir sorun yaratıp sonra çözme hikayesi de kloroflorokarbonlar yani CFC'ler için geçerli sanırım. Hani şu buzdolaplarında, spreylerde kullanılan gazlar.
Aynen öyle. Kitap, CFC'lerin 20. yüzyıl ortalarında soğutucu akışkan olarak, yani buzdolapları, klimalarda ve aerosol spreylerde itici gaz olarak çok yaygınlaştığını belirtiyor. Başlangıçta harika maddelerdi bunlar, zehirsiz, yanıcı değil, kimyasal olarak çok kararlı. Ama 1974'te kimyagerler Mario Molina ve Sherwood Rowland, ki sonra Nobel aldılar bu çalışmalarıyla, bu kararlı CFC'lerin aslında atmosferin üst katmanlarına, yani stratosfere yükseldiğinde güneş ışınlarıyla parçalandığını ve açığa çıkan klor atomlarının ozon tabakasını yok ettiğini ortaya koydular.
Eyvah.
Evet, metinler bu bulgunun büyük bir endişe yarattığını, özellikle Antarktika üzerinde oluşan o ozon deliğinin keşfiyle bu endişenin küresel bir alarma dönüştüğünü anlatıyor.
Hı hı.
Neyse ki kurşunlu benzinde olduğu gibi burada da uluslararası toplum hızla harekete geçmiş. 1987'de imzalanan Montreal Protokolü ile CFC'lerin üretimi ve kullanımı aşamalı olarak durduruldu. Alıntılar, ozon tabakasının bugün hala iyileşme sürecinde olduğunu ve bu sürecin bilim insanlarınca yakından takip edildiğini belirtiyor. Yine kimyanın neden olduğu bir sorun, bilimsel anlayış ve uluslararası işbirliğiyle çözülüyor.
Güzel bir gelişme bu da. Ve tabii ki modern hayatın hem vazgeçilmezi hem de belki en büyük çevre sorunlarından biri plastikler.
Metinler bu konuya nasıl yaklaşıyor?
Kitap, plastik devriminin başlangıcını 1907'de Leo Baekeland'ın icat ettiği bakalit ile yapıyor. Bakalit tamamen sentetik olarak üretilen ilk plastikmiş ve metinde binbir işe uygun bir malzeme olarak tanımlanıyor. Elektrik yalıtkanlığından takılara kadar her alanda kullanılmış. Ardından 1930'larda DuPont laboratuvarlarında Wallace Carothers ve ekibinin naylonu geliştirmesiyle sentetik polimerler çağı resmen başlıyor.
Evet, naylon çoraplar falan.
Aynen. Bu malzemeler hayatımızı kolaylaştırdı, dönüştürdü, sayısız yeni ürünün ortaya çıkmasını sağladı. Bunda şüphe yok. Ancak metinlerin giriş bölümünde de ima edildiği gibi kimya ile ilişkimizin günümüzde zorlayıcı olabildiğine bir gönderme yaparak plastiklerin kalıcılığının ve yarattığı o devasa atık sorununun altını çiziyor.
Hı hı. Çözünmüyorlar bir türlü.
Evet, sağladıkları kolaylıkların yanında doğada yüzlerce yıl çözünmeden kalmaları, mikroplastik kirliliği gibi çevresel etkileri kimyanın bu mucize malzemesinin karanlık yüzünü oluşturuyor maalesef.
Evet, kimya kitabından aldığımız bu kesitler gerçekten de kimyanın gücünün ne kadar baş döndürücü olduğunu gösteriyor. Bir yandan hastalıkları iyileştiren ilaçlar, hayatımızı kolaylaştıran yeni malzemeler, milyarlarca insanı besleyen gübreler, diğer yandan çevre kirliliği, korkunç silahlar, fark etmediğimiz sağlık riskleri. Peki tüm bu anlatılanlardan sonra ne anlamalıyız? Bu ikilemle nasıl yaşayacağız?
Metinlerin vardığı sonuç oldukça net aslında. Kimya artık tartışmasız bir şekilde merkezi bilim konumunda. Yani fizik, biyoloji, tıp, malzeme bilimi, çevre bilimi, aklınıza ne gelirse neredeyse her alanla derin bir etkileşim içinde. Ve işin ilginç tarafı da şu, kimyanın yarattığı sorunların çözümü için yine büyük ölçüde kimyaya ve diğer bilim dallarına bel bağlamak zorundayız.
Evet, bu da bir ironi aslında.
Kesinlikle. Kitapta da vurgulandığı gibi mesela çevre kirliliğini azaltacak yeni katalizörler, daha sürdürülebilir malzemeler veya hastalıklarla savaşacak yeni ilaçlar ve aşılar ki COVID-19 aşıları güncel bir örnek olarak veriliyor. Bunlar yine kimyasal araştırmalarla geliştiriliyor. Yani kimya hem sorunların kaynağı hem de potansiyel çözümlerin anahtarı olmaya devam ediyor. Bu durum kimyanın modern dünyadaki o kaçınılmaz ve karmaşık rolünü çok iyi özetliyor bence.
Size yani dinleyicimize son bir düşünce sorusu bırakalım. Kimya kitabı alıntılarından süzdüğümüz bu fayda-zarar öykülerine baktığımızda günümüzde karşılaştığımız yeni kimyasal teknolojilere, ürünlere nasıl yaklaşmalıyız?
Yani önünüze bir sonraki devrimsel ya da mucizevi kimyasal yenilik geldiğinde, onun sadece vaat edilen faydalarını değil, aynı zamanda potansiyel risklerini, uzun vadeli ve belki de hiç öngörülemeyen sonuçlarını anlamak için siz hangi soruları sormalısınız? Kaynaklarımıza öğrettiği dersler ışığında bu hassas dengeyi nasıl kurabiliriz? Kaynaklarınıza yaptığımız bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.